Stoklu ürün teslimatını aldınız. Artık ürün bilgilerini sohbet üzerinden almak yerine bildirimlerinize gelecek. Bildirimler gelmeden önce, daha önce belirttiğimiz gibi, ürünü almadan önce video kaydınızı başlattığınızdan emin olun. Aldığınız ürünün hatalı olduğunu fark ettiniz. Bu durumda yapmanız gereken sipariş raporu oluşturmaktır. Teslimatın hatalı olduğunu kaydettikten sonra video kaydınızı durdurun. Bu aşamada siparişi rapor etmek için kırmızıyla renklendirilmiş olan "Siparişte sorun yaşıyorum" butonuna tıklayın. Ardından gelen 3 seçeneğin en sağdaki renklendirilmemiş "Siparişi rapor et" butonuna tıklayın. Gördüğünüz gibi bu aşamada en önemli noktaya ulaştık. Daha önce sipariş sürecinde kaydettiğiniz video kaydını ürün açıklamasına eklememiz gerekiyor. Bunun için video yükleme alanındaki mavi butona tıklayın. Kaydettiğiniz videoyu masa üstünüzden sürükleyip boş alana bırakın. Ardından Upload seçeneğine tıklayın ve videonuzun siteye yüklenmesini bekleyin. Videonuz platforma başarıyla yüklendikten sonra açılan ekranda yer alan Copy seçeneğine tıklayın. Bu sayede videonuzun bağlantısı otomatik olarak panonuza kopyalanmış olacaktır. Ardından siparişinizle ilgili işlem yaptığınız sipariş raporlama bölümüne gelin. Daha önce sizden istenen açıklama alanına bu kopyaladığınız video linkini yapıştırarak işlemi tamamlayın. Bu adımları takip ederek video raporlamanızı hızlı ve sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Siparişinizi tüm adımlarıyla eksiksiz bir şekilde tamamladıktan sonra sistem tarafından "Raporlama işleminiz başarıyla alınmıştır" şeklinde onay alırsınız. Bu aşamadan sonra artık yapmanız gereken tek şey yöneticilerin karar sürecini beklemek. Gönderdiğiniz video ve kanıtlar platform yöneticileri tarafından incelenir. Bu inceleme süreci yoğunluğa bağlı olarak genellikle 24 ila 48 saat içerisinde sonuçlanmaktadır. Her şey doğru şekilde tamamlandıysa raporlamanız kısa sürede sonuçlanacaktır.